Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve abone ol butonunun yanında bulunan bildirim zilinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz. Kıymetli dostlar, Ukrayna'da milletvekillerine destek veren ülkelerin bayrakları açıldı. Ukrayna'da milletvekilleri aralarında Türkiye'nin de bulunduğu çeşitli ülkelerin bayraklarını parlamentoda açarak verdikleri destek için teşekkür etti. Ukrayna parlamentosunda bugün gerçekleştirilen oturumda çok sayıda milletvekili kürsüye yaklaşarak bazı ülkelerin bayraklarını açtı. Milletvekilleri Türk bayrağının yanı sıra Amerika, Kanada ve İngiltere gibi ülkelerin bayrağını açarken Rusya ile yaşanan gerginlikte ülkelerine verilen destek için teşekkür etti. Değerli takipçilerimiz, bizler Türk'ün gücünü dünyaya duyuruyoruz. Bu sebepten dolayı kanalımız Türk düşmanları tarafından şikayet ediliyor. Sizlerden istirhamımız bu videomuzu beğenmeniz ve videomuza nokta dahi olsa yorum yapmanızdır. Bizlere destek olduğunuz için şimdiden her birinize teşekkür ediyoruz.